Evet, o meşhur cümle. Ben İngilizce öğrenemiyorum, ben dil öğrenemiyorum, öğrensem de aklımda kalmıyor. Bence bu İngilizcenin ya da dil öğrenmenin değil, öğrenmenin doğasıyla alakalı bir yanılgı. Hepimiz zaten doğduğumuzda sıfır dil bilgisi, sıfır kelime bilgisi, sıfır konuşma yeteneğiyle dünyaya geliyoruz. Daha sonra maruz kalarak, gördüklerimizi, duyduklarımızı taklit ederek ana dilimizi öğreniyoruz. Yetişkinken veya daha büyük bir yaşta İngilizce dil öğrenmek de bu sistemin aynısını taklit etmek gibi. Bu sistemi, bu makineyi tekrar çalıştırmak, tekrar düzene sokmak gibi düşünebilirsiniz. Ama bu sefer daha bilinçli bir şekilde yapıyoruz. Bu makinenin nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Bu makinenin neye ihtiyaç duyduğunu öğreneceğiz ve kendi makinamızın nasıl bir makine olduğunu öğreneceğiz. Şimdi bu konuda öncelikle benim açımdan asla es geçilmemesi gereken konuya değineceğim. Bu konu öğrenme zekası. Biz hangi öğrenme zekasına sahibiz? Önce bunu keşfetmemiz lazım. Neden? Çünkü bir sürü öğrenme taktikleri var. Bir sürü öğrenme yöntemleri var. Birisi bir insanda işe yararken diğeri aynı kursa gittiğinde aynı yöntemleri, aynı taktikleri denediğinde hiçbir işe yaramıyor. Daha sonrasında da bana göre değilmiş, ben yapamıyorum deyip pes edebiliyor. Dil konusunda kendi zeka türümüzü öğrenmek benim için olmazsa olmaz noktalardan birisi. Herkesin farklı bir öğrenme zekası var. Kimi işitsel, kimi görsel, kimi kinestetik, yani dokunsal şekilde. Bu yüzden bir tane doğru öğrenme yöntemi yok. Bir tane doğru işte bunu yaparsan İngilizce konuşursun yöntemi yok. Senin önce kendi yolunu bulman gerek. Kısa bir şekilde bu zekalardan bahsedeceğim. Öncelikle görsel zeka. Bu kişilerin görsel hafızası çok güçlü olur. Yani mesela yeni İngilizce bir kelime öğrendiğinde o kelimeyi kelime olarak değil bir görselle bağdaştırır. Journey kelimesi, journey dediğinde gözünün önüne bir harita gelir. Bu şekilde öğrenir. Zihin haritaları oluşturur, gördüğü şeylerle öğrendiği şeyleri bağdaştırır. Eğer sen de görsel zeka sahibiysen bu tür alıştırmalarla öğrenmeni çok daha kolaylaştırabilirsin. İkinci olarak işitsel zeka. İşitsel zekaya sahip olanlar için duymak her şey. Diğer zeka türlerine sahip olan kişilerin de yapabileceği bir taktik giriyor. Shadowing taktiği. Bundan biraz sonra detaylı bir şekilde bahsedeceğim. İşitsel zekaya sahip olan kişiler duydukları şeyleri işleyerek öğrenirler. Örneğin bir enstrüman çalmak gibi, bir podcast'te duyduğun şeyi tekrar etmek gibi. Kinestetik zekaya sahip olanlar da hareketle öğrenirler. Yani yeni bir fiil mi öğrendi? Örneğin walking fiili. Bunu yaparak yürürken mesela walking diyerek, şu an ben walking yapıyorum diyerek öğrenir. Yani öğrendiği şeyi hayata geçirmesi, o şeyle bir temas kurması gerekiyor. Şimdi şöyle düşünmeyelim, herkes ayrı ayrı bu zekalara sahiptir şeklinde değil. Herkes bu zekalardan biraz sahip ama bazı insanlarda biri diğerinden daha baskın şekilde olabiliyor. Bu yüzden sen kendinde hangi yöntemin, hangi zekanın daha hızlı işlediğini, daha hızlı işe yaradığını keşfedersen öğrenmen de bir o kadar kolaylaşır. Ben hiç ders kitabı açmadan İngilizceyi nasıl konuşabilir bir hale geldim? Öncelikle Oyunlaştırmak. Özellikle dil konusunda öğrenmek bilgiyi sadece depolamakla asla olmuyor. Bu bilgiyi alıp işleyip daha sonrasında dışarı çıkarmamız lazım. Sevdiğin şeyleri öğrendiğin şeyle bağdaştırmak ve kendi zeka tipine göre bunun üzerinde durmak. Nasıl? Ben oyun oynamayı çok seven biriyim ve öncesinde oynayamadığım oyunları YouTube üzerinden Let's Play, hadi oynayalım videolarını izleyerek takip ediyordum. PewDiePie isimli bir YouTuber vardı. Kendisi aslen İsveçli ama İngilizce videolar çekiyordu ve onun İngilizcesi de başlangıç seviyelerindeydi bu videolara başladığında. Zamanla onun İngilizcesi ilerledikçe ben de onunla beraber izlediğim için İngilizcemin ilerlediğini fark ettim. Ve hali hazırda sevdiğim bir şeyi izliyorum. İzlediğim zaman taklit ediyorum. Gördüğüm şeyleri, duyduğum şeyleri hayatıma aktarıyorum ve kullanmaya çalışıyorum. Bu mantık sistemiyle bunu böyle yapa yapa bir süre sonra fark ettim ki ben İngilizce anlıyorum ve İngilizce konuşabiliyorum. Tabii bu bahsettiğim küçük yaşlarda olan bir şeydi. Ancak bu mantık sistemini kendimde fark ettiğimde öğrenmem gereken diğer şeyleri de bu kuralları uygulayarak çok daha kolay öğrenebildiğimi fark ettim. Şimdi sen ne yapacaksın? Sen de bu öğrenmeyi oyunlaştıracaksın. Sevdiğin bir konuyu, alanı ele al. Kitap okumak olabilir, herhangi bir hobin olabilir. Bunu tamamen İngilizce olarak tüket. Daha sonra tükettiğin şeyi hayatına adapte et. Örneğin bir kelime duyuyoruz, bir cümle kalıbı duyuyoruz. Bunu gün içinde mutlaka kullan. Sürekli kullan. Hatta yaz. Yazarken günlük tutuyorsan günlüğünde o kelimeyi Türkçe kullanmak yerine öğrendiğin dilde, biz İngilizce olarak varsayıyoruz şu an, İngilizce olarak yaz. Ama bunu ders çalışıyor edasıyla değil, keyif aldığın bir şeyi yaparmışçasına yapman gerekiyor. Yani şöyle düşün, beynimize bir çocuk gibi davranıyoruz ve ona oyun oynatıyoruz. Her açılan yeni seviyeyi beyin daha da çözmeye çalışıyor ve yeni yollar açarak bunu oturtuyor, içeride tutuyor. Evet, şimdi ne dedik? Zeka tipimizi öğreneceğiz. Zeka tipimize öncelik vereceğiz bir şeyleri öğrenirken ve daha sonra o dili hayatımızın ortasına koyacağız. Sevdiğimiz şeyleri, tükettiğimiz şeyleri, yaptığımız şeyleri bu dil üzerinden yapacağız. Telefonumuzu İngilizce yapmak olabilir, dinlediğimiz podcastleri, izlediğimiz videoları, dizileri, vlogları hepsini İngilizce tüketmek olabilir. Ve bu tükettiklerimizi hayatımızın içine entegre etmek. Şöyle düşünelim. Hani dizilerde, filmlerde arka fonda hep bir müzik çalar ya, biz fark etmeyiz ama o aslında beynimizin içine girer. Film kapattıktan sonra mırıldanmaya başlarız. Ya ben bunu nerede duymuştum deriz ama aslında izlediğimiz sahnede arkada çalıyordu. Sen ne yapacaksın? İngilizceyi hayatının arka fon müziği yapacaksın. Arka tarafta sen fark etmeden bile o sürekli çalıyor. Bir diğer nokta, hata yapmak. Ben çok iyi bilmiyorum, şu an konuşamam.
O kısımda ilerlemedim. Sadece basit seviye biliyorum. Çok az anlıyorum. İzlediğim şeyi hiç anlamıyorum. Hiç problem değil. Öğrenmenin en büyük etkenlerinden birisi de hata yapmak. Çünkü hata yaptığımızda beynimiz o şeyi çok daha hızlı öğreniyor. Sen hata yapıyorsun, doğrusunu görüyorsun, işlem arka planda işliyor ve diyor ki aslında doğrusu buymuş, bunu bu şekilde kaydedelim ve kaydolmuş oluyor. Ve şunu da unutmayalım, dil öğrenmek herhangi bir ders gibi muamele edebileceğimiz bir şey değil. Dil öğrenmek onun kültürüyle, akışıyla, esprileriyle, konularıyla, yani bir insanı, Amerikalı veya İngiliz bir insanı arkadaş edinmek gibi. Siz o dili arkadaş ediniyorsunuz. Onun nasıl konuştuğunu, hangi espri tarzına sahip olduğunu, hangi konuların daha baskın olduğunu, tüm bunları öğreniyorsunuz ve onunla tanışıyorsunuz. Bu yüzden dil öğrenmeye ders modunda değil, keşfettiğin bir insan modunda yaklaş. Bir espri, bir kelime gördüğümüzde bunu neden böyle kullanıyorlar? Bu niye komik? Bunun arka planı ne gibi araştırmalar yap. Nasıl ki bir arkadaşının kullandığı bir kelimeyi zamanla sen de kullanmaya başlıyorsun. Onun dili sana adapte oluyor. İngilizce de aynı şekilde. Dilin kendisini bir arkadaş gibi gör. Şimdi öğrenmemizi kolaylaştıracak düşünce yapılarından biraz bahsettik. Gerçek hayata aktarma konusunda yapabileceğimiz bazı pratik örneklerinden bahsedeyim. İlk olarak spaced repetition dediğimiz aralıklı tekrar. Bu daha önce de söylediğim gibi duyduğumuz, öğrendiğimiz bir kalıbı, cümleyi, herhangi bir şeyi tekrar etmek, aralıklarla tekrar etmek. Önce ilk duyduğumuzda, daha sonra bir saat sonra, daha sonra yatmadan önce, ertesi gün, bir yere giderken sürekli sürekli tekrar edip onu dilimize yerleştirmek. Ben çok zor olan kelimelerde, çok zor olan şeylerde biraz hikayeleştirme ve kodlama yöntemini kullanmıştım. Beynimiz absürt şeyleri, garip şeyleri daha çok hafızada tutmaya yelteniyor. Neden bilmiyorum. Mesela bu konuda şöyle bir örnek verebilirim. Kodlama ve hikayeleştirme yöntemiyle bazı zor olan kelimeleri aklımızda tutabiliriz. Örneğin carpet kelimesi. Carpet. Bunu nasıl kodlayabilir veya hikayeleştirebiliriz? Car araba demek, pet evcil hayvan demek, carpet halı demek. Ne yapacağım? Evcil hayvanın sürdüğü bir araba halıyla kaplı yere park ediyor. Bunu görsel olarak hayal edin. Evcil hayvanın sürdüğü bir araba halıyla kaplı bir yere park ediyor. Carpet. Bunu duyduğum zaman olacak? Carpet. Araba, evcil hayvan. Nereye park ediyorlardı? Halıyla kaplı olan yere. Yani halı. Carpet, halı. Bu benim en sevdiğim, dil öğrenirken sürekli yaptığım ve en faydasını gördüğüm aktivite hayali konuşmak.
I did not even do anything wrong in that scenario.
Kendi kendine konuş. Gerçekten sürekli kendi kendine konuş. Aynanın karşısında konuş. Yolda yürürken konuş. Biriyle tartış, münazara yap. Tamamen hayali bir şekilde. Bunun en sevdiğim yanı hiçbir sınırı olmaması. Çünkü kendinizi bir sahnede röportaj verirken hayal edebilirsiniz. Biriyle tartışırken hayal edebilirsiniz. Biriyle derin felsefi sohbet yaparken hayal edebilirsiniz. Bu öğrendiğiniz ve tükettiğiniz şeylere göre de şekilleniyor. En yaygın ve daha kolay olanını şöyle söyleyeyim size. Vlog çekiyor taklidi yapmak. Evdeyken, dışarıdayken, işte mutfakta yemek hazırlarken, bir şey yaparken kendinizi İngilizce vlog çekiyormuş gibi hayal edin ve sesli bir şekilde konuşun. Sesli sesli o vlogunuzu çekin. Bunu bir hafta, bir ay yapın. Daha sonra farkını göreceksiniz. Kesinlikle göreceksiniz. Bir diğer söylediğim şey, İngilizceyi bir hobinizle birleştirin. Çünkü beyin eğlendiği zaman öğrenmeye çok çok daha meyilli. Bundan bahsettiğimiz için hızlı bir şekilde geçeceğim. Bir diğeri çocuk çizgi filmleri ve şarkıları dinlemek. Mükemmel, mükemmel işe yarıyor. Veya içinde çocuk olan videoları, vlogları izlemek. Neden? Çünkü biz çocukken başta söylediğimiz gibi bir şeyleri görerek, taklit ederek öğreniyoruz. Sen yepyeni bir dili öğrenirken bir çocuksun. Beynin tamamen bir çocuk ve o çocuğu izleyerek, taklit ederek öğrenebiliyorsun. Ben kendim Korece öğrenirken nasıl geliştirdim? Çocuk olan vlog izliyorum. Elinde elma tutuyor ve hiçbir şey yok. Sadece elma var. Sagwa, sagwa diyor. Ben onu gördüğümde elmanın sagwa olduğunu anlıyorum ve beynim otomatik olarak bunu kapıyor. Tamam, elma sagwadır. Bundan sonra benim için elma diye bir şey yok. O sagwa. Tüm bunları topladık, yaptık. Daha sonra bir ileri adım atmak istiyoruz. Ne yapacağız? Yazacağız, konuşacağız, dışa aktaracağız. Günlük tutuyorsanız bunu İngilizce tutmaya çalışın. Bir şeyler yazmaya çalışın. Hayali bir şekilde üretin. Saçma sapan olsun. Gramer hatalarıyla dolu olsun. Yarısı İngilizce, yarısı Türkçe olsun. Hiç fark etmez. Bunu yapın. Ve bu konuda özgüvenli olun. Kesinlikle hata yapmaktan korkmayın. Aksanım bozuk, güzel değil, gramer hatam var diye korkmayın. Aklınızda olan tüm bilgiyi dışarı aktarın. Konuşun, hata yaparak konuşun. Şunu unutmayın. Dinlemeden anlayamazsınız. Taklit etmeden alışamazsınız ve konuşmadan özgüven kazanamazsınız.